Nefis yemek tariflerinden muhallebili kadayıf tatlısı. Kolay kırılması için üç dört saat buzlukta beklettiğimiz üç yüz gram kadayıfı uygun bir kapta elimizle ufalayalım. yüz gram tereyağını tavaya alarak eritelim. Üzerine beş yemek kaşığı şeker ve ufaladığımız kadayıfları ekleyerek güzelce karıştıralım. Kadayıfların rengi dönünceye kadar karıştırarak kavurmaya devam edelim. Kadayıfların rengi altın sarısına döndükten sonra bir buçuk su bardağı dövülmüş cevizi ekleyerek karıştıralım. Kavrulan kadayıflarımızı ocaktan alarak soğumaya bırakalım. Tatlımızın muhallebisi için tencereye bir litre süt, dört yemek kaşığı un, bir su bardağı şeker, üç yemek kaşığı nişasta ve bir adet yumurta sarısını ekleyip çırparak pişirelim. Koyulaşıncaya kadar karıştırarak pişirmeye devam edelim. Kaynadıktan sonra muhallebimizi ocaktan alalım. İlk sıcağı çıktıktan sonra üzerine iki yüz mililitre sıvı krema ve bir paket vanilya ekleyerek mikser ile çırpalım.
Daha önceden hazırladığımız kadayıflarımızın yarısını otuz santimetrelik borcamımızın tabanına dökerek güzelce yayalım. Üzerine hazırladığımız muhallebinin tamamını boşaltalım. Kalan kadayıfları muhallebinin üzerine eşit bir şekilde yayalım. Tatlımızı üç dört saat buzdolabında dinlenmeye bırakalım. Muhallebili kadayıf tatlımız hazır. Dilimleyerek servis edebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Nefis yemek tariflerinden şakşuka tarifi. Öncelikle kızartmak için sıvı yağı uygun bir tavaya alalım. Yağ kızdıktan sonra küp küp doğrayıp tuzlu suda beklettiğimiz dört adet patlıcanı kurulayarak tavaya alalım. Ara ara karıştırarak güzelce kızarmalarını sağlayalım. Az miktarda yağda yemeklik doğranmış bir adet soğan ve dört diş sarımsağı kavuralım. Ardından doğradığımız üç adet yeşil biberi tavaya alarak kavurmaya devam edelim. Üzerlerine bir tatlı kaşığı domates salçası ve dört adet rendelenmiş domatesi ekleyelim ve iyice karıştıralım. Daha sonra bir çay kaşığı şeker, tuz, karabiber ve pul biberi ekleyerek tekrar karıştıralım. Bir çay bardağı sıcak suyu da ilave edelim ve dört beş dakika pişirelim. Son olarak kızarttığımız patlıcanları tavaya alalım ve pişirdiğimiz sos ile harmanlanmasını sağlayalım.
Şakşukamız servise hazır. Doğranmış maydanoz ile süsleyerek servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Herkese merhabalar. Nefis Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere hazırlaması son derece kolay ve görünümüyle de göz dolduracak bir şerbetli tatlı tarifi hazırlayacağım. Aypare tatlısı. Öncelikle tatlının şerbeti için tencereye üç su bardağı toz şeker ve üç su bardağı suyu alarak karıştıralım. Şerbeti on dakika kadar kaynatalım. Daha sonra üç dört damla limon suyunu ekleyip beş dakika daha kaynatıp şerbeti ılımaya bırakalım. Hamuru için yoğurma kabına oda sıcaklığındaki yüz yirmi beş gram tereyağı, bir çay bardağı pudra şekeri ve birinin sarısını üzeri için ayırdığımız iki adet yumurtayı alarak karıştıralım. Üzerine bir çay bardağı irmik, bir çay bardağı çekilmiş fındık, bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir paket vanilya ve yaklaşık iki su bardağı unu yavaş yavaş ekleyerek hamuru yoğuralım. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur elde edelim. Hamurun yarısını alarak tezgahın üzerinde rulo şeklini verelim. Daha sonra üzerine bastırarak yaklaşık altı santimetre genişliğinde yayalım. Hamuru bardak veya kurabiye aparatı ile ay şeklinde keselim. Kalan hamuru da bu şekilde hazırlayalım. Borcama yerleştirdiğimiz tatlıların üzerine ayırdığımız yumurta sarısını sürüp çatal ile çizikler atalım. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında yaklaşık yirmi beş dakika pişirelim. Fırından aldığımız tatlımıza ılıyan şerbeti gezdirelim ve şerbetini çekinceye kadar tatlımızı dinlendirelim. Aypare tatlımız servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tarifleri denerseniz Instagram'da Nefis Yemek Tarifleri etiketiyle paylaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.